Aynel yakin, Allah insanı kendi sıfatları üzerine yaratmıştır. Bu sıfatlarıyla insanı kendi sıfatlarıyla ihata etmiş olmasıyla da her ne kadar ikilik olsa da bu iki gibi görüneni tevhid etmelidir. Bu tevhidden anlaşılan durum aynel yakindir. Bu aynanın tecellisine fena fillah denir. Tecellinin getirdiği mana Allah'ta sıfatlarını yok etmektir. Çünkü sendeki sıfatlar Allah'ın sıfat tecellisi ama cüzidir. Cüzi sıfatlarını Hakk'ın sıfatlarına delil edeceksin. Delil ettiğin cüzi sıfatların Allah'ın külli sıfatlarında fani ettikten sonradır ki fena dediğimiz yokluğa ermiş olursun. Sıfatlarda Allah'ın sıfatlarıyla kendini ayna olmuş olursun. İşte sendeki kül sıfatları da erinceye kadar da senden görünen de o olmuş olur. Senin senliğin kaybolur gider. İşte bu tecelli sıfatlardaki ilim tecellisidir. Bu ilimle yakin olarak fani olursun ve bu mertebeden sonra da Hakk'a tam bir ayna olmaktır. Rabbim anlamayı nasip eylesin.